Merhabalar dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Kerem, bugün sizlerle Age of Civilization iki Roma İmparatorluğu formlama serimizin yepyeni bölümüyle daha karşınızdayım dostlar. En son bölümde bildiğiniz üzere, sizlerin de hatırlayacağı üzere patron çıldırmıştı abi. İki ülkeye birden savaş ilan etmiştik. Fakat son bölümün sonunda gerçekten de önemli bir şey yapmayı unuttuk abi. Bu unuttuğumuz şey Doğu Roma İmparatorluğu'nu formlamak da. Bildiğiniz üzere artık Doğu Roma'yı e, formlamak için gereken sınırlara ulaştık. Fakat geçen bölümde abi, geçen bölümün sonunda artık kafa nereye gittiyse abi formlamadan videoyu bitirmişim. Şimdi dostlar hemen Doğu Roma İmparatorluğu'nda formlayarak artık serinin sıradaki hedefini de tamamlamış bulunalım abi. Doğu Roma İmparatorluğu'nda formlamış bulunuyoruz artık. Hedefimiz sadece Roma İmparatorluğu'nu formlamak dostlar. E artık belki de bir iki bölüm kaldı. Belki de bu bölüm biter, bilemiyorum ama bu bölüm bitmesi çok zor. Ama artık az kaldı dostlar, yani bunu rahatlıkla söyleyebilirim. Roma İmparatorluğu'nu formlamamız için artık gerçekten de çok Ee, az yapmamız gereken şey kaldı. Şimdi dostlar yavaştan artık bu yapmamız gereken son şeyleri de bitirerek Roma İmparatorluğu'nu formlayacağız. Tabii ki de belki bu bölümde olmaz, bilemiyorum ama e, yapmaya çalışacağız bu bölümde de yapabildiğimiz kadarını. Bu arada yine enflasyon çıkmış. Ben yine videoya girmeden önce bütün askerlerimi, toplam yedi yüz yirmi beş bin beş yüz beş askerimi İstanbul'da, yani başkentimizde topladım abi ve e, şimdi sıradaki savaşı ilan edeceğimiz ülkeye bu askerleri o sınırlara göndereceğim dostlar. Bakalım sıradaki savaşı ilan edeceğimiz ülke kim? Evet, şurada bir Burkina Faso ve de Mali topraklarını ele geçirmemiz gerekiyor. Hemen hiç asker falan basmadan buradaki askerleri direktmen oraya yollayacağım. Fakat Mali ve Burkina Faso ile geniş bir sınırımız bulunuyor abi. Şöyle baktığımızda her iki ülkeyle de Mali ile çok fazla olmasa da Burkina Faso ile çok sayıda sınırımız bulunuyor. Özellikle de burada işgal ettiği topraklar gerekçesiyle e, Fas'ta da savaştalarmış zaten kendileri. Bunlar Fas'ı rahat bir şekilde yenerler. En iyisi biz birazcık tur geçelim. Bunların savaşının birazcık ilerlemesini bekleyelim abi. Bu sırada da ben e, sizlere Conqueror's iki'nin versiyon bir nokta iki güncellemesiyle ilgili birazcık bilgiler vereyim dostlar. Conquerors iki V bir nokta ikide artık e, üç yüz doksan beş bin üç yüz doksan dokuz yılları arasında bildiğiniz üzere senaryolar eklemek için yaptığımız bir, e, senaryo ve artık bu senaryoda da dostlar yavaş yavaş sonlara gelmeye başladık. Ben, bu arada ben yanlışlıkla savaş ilan ettim abi. Benim aklımda savaş ilan etmek gibi bir şey yoktu. Lan savaş ilan etmeyecektim ben. Neyse hadi ilan etmiş olalım bari abi. Evet. Fas'a yanlışlıkla savaş ilan ettik abi. Bizlere bağımsızlık bildirgesini verdiler. Aslında güzel diyecektim. Yanlışlıkla savaş ilan ete basmışım. Şimdi yavaştan bunları da halledeceğiz. Evet, bize bağımsızlık bildirgeni vermek neymiş? Görecek abi şimdi Fas efendi. Bakalım o bağımsızlık bildirgesini verirkenki mutluluğunu yaşayabilecek mi şimdi Fas? Tabii ki de hayır abi. Çünkü onları Bizans, Doğu Roma İmparatorluğu topraklarına katacağız. Afrika'daki hakimiyetimize birazcık daha genişletmiş, geliştirmiş olacağız. Güzel. Şöyle yollayalım bakalım askerleri. Artık son toprakları Fas'ın Güzel. Hemen başkentine de saldır. Başka var mı toprağı? Yok. Tamamdır. Buradaki toprakların ben tamamını istiyorum abi. Hepsini bana veriyorsun. Hepsini alıyorum ben de. Güzel, barış antlaşmasını yapmış bulunuyoruz. Tamam, buradaki askerler burada kalsın. Hemen şöyle şurada topla. Tamam. Herhangi bir sıkıntı kalmadı bundan başka. Bunların da arasındaki savaş bitmiş. Artık yavaştan dostlar İstanbul'daki askerlerimizi Burkina Faso ve Mali sınırlarına dizmeye başlayabiliriz. Kaç tane sınır var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Oo, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi tane sınır var abi. Mali de yalnız yani ufak bir ülke değil. Dikkat etmemiz lazım. Toprakları değersiz, çok değerli değil ama yine de dikkat etmemiz gerekecek gibi görünüyor. Şöyle bir otuz binle isterseniz başlangıcı yapalım abi. otuz bin buraya. otuz bin, otuz bin bence çok oldu ama neyse artık ayarlarız abi bir şekilde. Hele bir otuz bin otuz bin dizelim bunları. otuz bin buraya yolla. Bakalım otuz bin buraya. otuz bin buraya. Evet, Burkina Faso ve Mali sınırlarına askerlerimizi teker teker diziyoruz ve dizdikten sonra da tamamen savaşa hazır bir şekilde bu iki devlete savaşımızı ilan edeceğiz ve büyük bir ihtimalle de inşallah yeneceğiz. Roma İmparatorluğu'nu formlamak için de artık, e, Afrika'daki ayağı, Afrika'daki gereken toprakları tamamlamış olacağız abi. otuz bin çok mu oldu dedik ama az bile olmuş. Şu anda kaç asker arttı? iki yüz on beş bin asker de arttı. Tamam abi, iki yüz on beş bin askeri de kullanmayacağım. O da İstanbul'da kalsın. Herhangi bir saldırı karşısında onu gerekli yerlere gönderirim. Evet. Zaten her sınırı otuz bin bu iki devlet için hani fazlasıyla yeterli. Fazla bile. O yüzden hiç gerek yok abi İstanbul'daki askerleri de tekrar yollamaya. Dilerseniz dostlar yavaştan her iki devlete de savaşımızı ilan edelim bakalım. Hem Mali'ye hem de Burkina Faso'ya savaşımızı ilan ettik. Şimdi yavaştan artık, e, işgallere başlayalım bakalım. Bir dakika, sen buraya gitme. Sen buraya git. Çünkü buradaki zaten buraya gidiyor. Sen de buraya git. Sen şöyle ilerle. Sen de şöyle ilerle. Tamamdır. Buradakiler de güneye doğru ilerlesin bakalım. Evet bakalım bizi zorlayabilecek mi bu iki ülke? Bence yani benim hiç umudum yok. Bunlar bizi, bizi zorlayamaz bence ama bakacağız. Eğer zorlarlarsa da abi sonuçta rezerv askerlerimiz var. Nedir rezerv askerlerimiz? Yani yedek askerler. İstanbul'da duruyorlar abi. iki yüz bin tane yedekte askerimiz var. Sıkıntı yok yani, artık öyle güçlü bir devlet haline geldik ki yedekte de asker bırakabiliyoruz abi. İleride bir oyuncu değişikliği yaparız. Buradan ölen olursa abi geriye canlı olanları göndeririz tekrar sınırlara. Gayet güzel abi, bakalım. Dediğim gibi ben çok zorlayabileceklerini düşünmüyorum bunların. Bakalım. Yollayalım. Güzel. Evet abi, Afrika'nın artık içlerine doğru ilerliyoruz. Şu anda zaten bana gereken toprakları aldım büyük bir ihtimalle. Hala da öylesine abi. Ne olur ne olmaz diye ilerlemeye çalışıyoruz bakalım. Evet, buradan bir saldırı geldi. Burkina Faso'nun burada da toprağı olduğunu bilmiyordum ben.
Demek ki orada da toprağı varmış. Demek ki buralarda da bizim fethetmemiz gereken birkaç tane toprak varmış demek bu. Hemen şimdi şurada asker almaları yap ve ileriye yolla. Güzel abi. Lan nereye gidiyorsun? Heh. Şöyle abi geride kalan askerleri de ileriye yolla. Tüm gücümüzle saldırmaya devam abi bu ülke ülkeye. Gayet güzel. Şu şekilde saldır. Sen de bekleme abi. Sen de şuraya git. Şu şekilde gayet güzel bir dağılım oldu bence. Bakalım işe yarayacak mı dağılımımız. Geçelim turumuzu. Gayet güzel. Evet abi artık gerçekten de Afrika'nın içlerine doğru geldik yavaştan. Artık bence e, barış antlaşması da yapabiliriz yani. Çünkü bana gereken toprakları aldım. Evet abi bayağı büyük bir imparatorluk haline geliyoruz yavaş yavaş. Evet bana gereken toprakları fazlasıyla almışım abi. Fakat yine de ben o toprakların tamamını alacağım abi. Hatta burada Libya'yı da alacağım. Burada Etiyopya'yı da alacağım. Aynen bu ikisini de alacağım. Böyle Afrika'yı boylu boyunca almış gibi görüneceğiz abi. Daha da güzel olur. Evet şimdi hemencik turumuzu atlayalım bakalım. Tamam ben şu şekilde. Lan oğlum ya ya yanlışlıkla tur da geçtim ya, lanet olsun. Abi hiç öyle olacağını düşünmemiştim. Bu arada dostlar selam veriyor. Ben bir videoyu durdurayım. Kaldığımız yerden devam edelim sonrasında. Evet dostlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi şurada bildiğiniz üzere bir çıkarma yedik Fas'tan. Hemen şimdi oraya bir destek kuvvet göndererek orayı tekrar tutmaya çalışacağız ve tutacağız da büyük bir ihtimalle. Ama yine de tabii ki de dikkatli olmamız gerekiyor bizim her halükarda. Çünkü hiç beklemediğimiz devletlerden hiç beklemediğimiz büyüklükte ordular bazen çıkabiliyor. Ve bu durumlar bizi gerçekten sıkıntıya sokabiliyor. O yüzden her türlü devlete karşı abi hangi devlet olursa olsun dikkatli olmamız gerekiyor artık. Ee, yani Age of Civilizations iki sonuçta çok da dengeli bir oyun değil açıkçası. Yani sağı solu belli olmayan bir oyun. O yüzden artık bundan sonra birazcık daha dengeli, birazcık daha düzenli bir şekilde e, ilerlemeye çalışacağız. Karşımızdaki ülke güçsüz bile olsa küçümsemeyeceğiz. Her türlü şekilde önlemleri almaya çalışacağız ve toprak kaybetmeyeceğiz. Evet yine bir çıkarma yedik ama bu sefer başarısız oldu ve yine bir çıkarma yapıyor. Evet, adamlar tamamen çıkarmayla geçiniyor abi. Çıkarma da olmasa yani hiçbir şey yapamayacaklar gibi görünüyor. Her neyse tamam oraya da saldırıyorum şimdi artık yavaştan bu savaşı bitirelim. Ya bak sen, sen savaş istedin tamam. Tamam abi sen savaş istedin. Bir dakika. Geliyorum bir dakika bir dakika. Bir dakika. O topraklar benim topraklarım mıydı? Değildi işte. Sıkıntı o zaten. Bu çok sıkıntı oldu. Bak şimdi ne yapacağız biliyor musun? Ne yapacağız şimdi? Şöyle yapacağız abi. Buradaki askeri hemencik oraya yollayacağız. Bak burada kaç tane asker varmış? seksen iki bin asker varmış. on bin buraya yolla. on bin buraya yolla. Burada kaç tane asker varmış? otuz bin. Hemen otuz bin tamamını buraya yolla. Buradaki elli dokuz bini buraya yolla. elli yedi bin de buraya yolla. Amerika Birleşik Devletleri de bize savaşı ilan etmiş abi. Onunla bir barış yapalım. Şu anda pek umurunda değiller kendileri. Tamam. Şu şekilde ilerleyelim. Bak, bakın şimdi neden barış antlaşmasını yapmadım? Çünkü Libya'nın benden aldığı topraklar Burkina Faso'nun toprakları. Dolayısıyla eğer barış yaparsak bu topraklar Burkina Faso'ya kalacak. Ben de direktmen Libya'nın elinden almayı tercih ederim.
Abi yine tur atladık. Ya çoğu kişi bu tur atlamamak için şu tur geçmeyi onayla özelliğini aç diyor ama öyle de abi hızlı hızlı tur geçemiyorsun ki. Her tur geçmeye bastığında bir tur geçmeyi onayla butonu geliyor. Sürekli ona basıyorsun falan, uzun iş yani. En az, yani hızlı oynamamızı engeller. O yüzden ben onu açmıyorum. Açmayı da düşünmüyorum abi. Yani çok e, sıkıcı olur, oyunu yavaşlatır. O yüzden şu anda pek onu açmayı düşünmüyorum açıkçası. Hemen şimdi şöyle devam edelim bakalım. Biz burayı hallederiz abi, sıkıntı yok. Libya kim Allah aşkına ya? Libya kim ya? Hani Libya gibi bir ülkeden de korkacak değiliz yani, değil mi? Şurada içinde iç savaş olan bir ülke. Koskoca Doğu Roma İmparatorluğu'na kafa tutamaz herhalde, değil mi yani? Düşünce tutamaması lazım. Umarım öyle bir şey olmaz yani abi, bakalım. Dediğim gibi Age of Civilization iki dengesiz bir oyun. Sağ solu belli olmayan bir oyun. Yani sanmıyorum öyle bir şey olacağını ama evet olmayacaktı zaten büyük bir ihtimalle. O kadar da değil yani, tamam. Biraz dengesiz bir oyun ama o kadar da değil hani, abartmayalım. Evet güzel. Nereye yolladın lan o askeri? Yanlış yer. Buraya yolla. Güzel. Devam et bakalım. Bu kim lan? Etiyopya. İki tane toprak almış. Tamam, sana da savaş açacağım, bekle. O ne oğlum, sen faşist mi oldun? Etiyopya'ya bak abi, faşist olmuş. Hitler'in izinden gidiyoruz abi. Etiyopya. Etiyopya ile Hitler'in yolunda. Evet abi, Etiyopya yani amacın ne kardeşim yani? Faşist olmandaki amaç ne? Neyse abi devam edelim bakalım. Evet, Hitler'in anısını yaşatıyor abi. Devam et. Güzel. Güzel güzel. Oğlum orayı nasıl kaybettik lan? Oha. Neyse tamam artık yani Libya'da çırpınmana gerek yok artık. Bittin sen yani kardeşim. Daha buradan geri dönüş yok yani. Uğraşma o kadar. Şey yapma yani. Uf, ufacık bir devletini aldık hani. Çok fazla bir şey yapmadık. E sen gene yaşar gidersin bizim topraklarda. Sıkıntı yok yani. O kadar dert etme kendine. Yani ne olacak canım? Bir tane devlet. Evet, turumuzu da geçtik artık. Herhalde son turumuz olacak. Evet, tahmin ettiğimiz gibi son turumuz oldu dostlar. Şimdi yavaştan bütün devletlerle barış antlaşmalarımızı imzalayalım. Öncelikle Libya'dan bütün toprakları almak istiyorum ben. Aynen şu şekilde. Ee, Etiyopya'dan da aynı şekilde iki toprağı da almak istiyorum. Ee, kim vardı başka? Burkina Faso ve Mali vardı. Aldığımız bütün toprakları alabiliyoruz tabii ki de. Ee, şu kimin toprağı? Şu Mali miymiş? Bakayım birazcık yakınlaştır. Ha yok tamam, bunu istemiyorum. O çok bozuyor çünkü. Şu şekilde buna da bir barış antlaşması yolla. Mali'ye de aynı şekilde barış antlaşmamızı yolluyoruz. Yine bütün topraklarını alarak ve hepsi de tabii ki de kabul ediyor dostlar. Ve Doğu Roma İmparatorluğu olarak abi artık Afrika'nın çok büyük bir bölümünü ele geçirmiş bulunuyoruz. Gerçekten de e, bayağı ilerledik Afrika'da. Artık bir dahaki bölümde de ne yapacağız dostlar? Bir dahaki bölümde de yavaştan Avrupa'daki son toprakları da alarak artık Roma İmparatorluğu'nu formlayacağız ve serinin sonuna geleceğiz dostlar. Bir dahaki bölüm yüksek bir ihtimalle final olabilir.
E, dolayısıyla artık yavaş yavaş serinin sonuna geliyoruz abi. Umarım sizler de seriyi beğeniyorsunuzdur. Seriyi sevmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz, videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın dostlar. Hemen açıklamadaki linklerden Discord sunucumuza katılabilir, bizleri Twitter'dan takip edebilir ve kanala katılarak bizlere destek olabilirsiniz dostlar. Şimdilik benden bu kadar. Hepinize iyi günler, iyi oyunlar. Bay bay.